Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün neredeyiz? Antep'teyiz. Rami Bey konağında kaldık arkadaşlar. Geceyi burada geçirdik. İsterseniz gezmeye başlayalım. Evet arkadaşlar, günümüze Beyran'la başlıyoruz. Metanet'e geldik.
Evet. Hoş geldiniz. İç yağ. Taban sahibi tabanda iç yağı var. Ve haşlanmış, yağsız, tuzsuz pirinç. Ve kuzu eti. Kelle yok. Sadece et. Kuzu eti. Etimiz tüm gövde. Kemikli olarak 13-14 saat pişer. Ama bir gün önce, hepsi bir gün önce hazırlanır. Ondan burada ocağa geçer. Ocakta pul biber, sarımsak ve saf kendi et suyu. Kendi et suyunu kullanıyoruz. Gaziantep'imizin olmazsa olmazlarından beyran. Kribe, soğuk oranına birebirdir.
Maşallah amca, elin hızlı. İsim neydi?
Ökkeş.
Ökkeş abi maşallah.
Tabii şimdi bu meslekte hızlı olmak gerektir. Ve mesleğini seveceksin. Ne olursa olsun, ne yaparsan yap, mesleğini, işini sevmek zorundasın. El hızlılığı her zaman iyidir. Allah razı olsun, ayağınıza sağlık. Afiyet olsun.
Evet, şu anda Zeugma Müzesi'ndeyiz. Burayı gezeceğiz arkadaşlar. Burada Zeugma Müzesi'nde Çingene Kızı mozaiği buranın Mona Lisa'sı olarak görülüyor arkadaşlar. Şimdi burayı gezmeye başlayacağız. Gerçekten harika bir yer. İsterseniz gezmeye başlayalım.
Yeah, yeah, yeah. Yeah. Better off, better off. I am wicked, you're insane.
But I wouldn't have it any other way. If we're knocked out, I go the distance. Pound for pound, we're a perfect match. Pulling punches, or toe to toe, we're always on the ropes. Worse or better, we can't stop, we can't stop. 'Cause together, we're better off. And we can better off, better off, better off. I am crooked, you're clean cut. I'm wide-eyed, your eyes are shut. If we're knocked out, I go the distance. Pound for pound, we're a perfect match. Pulling punches, or toe to toe, we're always on the road. Worse or better, we can't stop, we can't stop. 'Cause together, we're better off. And we can
Evet arkadaşlar, Çingene Kızı mozaiğine doğru içeri doğru giriyoruz. Müzenin en değerli parçası. Evet arkadaşlar, bu şekilde müzenin en değerli parçasını da size göstermiş oldum.
Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it. You asked me how we got here.
İmam Çağdaş'a geldik arkadaşlar. Burada Ali Nazik ve lahmacun yiyeceğiz. Evet arkadaşlar, Ali Nazik çatal vurulmadan bu şekilde yeniyormuş. Biz de bu şekilde afiyetle yiyeceğiz. Şimdiki durağımız Koçak. Burada baklava yiyeceğiz. Şu güzelliklere bakar mısınız?
O kadar gezdik acıktık arkadaşlar. Halil Usta'ya geldik. Burada bir küşleme yemeden olmazdı tabii ki arkadaşlar.
Bu bizim karışık tabağımız. Kuşbaşı, kuzu şiş, Adana. Bu da simit kebabı, bizim yöresel bir kebaptır. Onun Adana'ya göre farkı içerisinde sebze ve ince bulgur var, köftelik. Bizim burada simit deriz biz ona. İsim oradan geliyor. Devamında küşleme vereceğim bunu. Anladım. Teşekkür ederim.
Eyvallah.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz. Evet, dinliyoruz.
Bu küşleme dediğimiz etimiz bu kuzunun böbrek yatağıyla omurgasının arasında çıkar. Bir tane sol tarafta iki parmak kalınlığında, bir tane de sağ tarafta. Toplam 300-350 gram çıkar bir kuzuda. Bir kuzu. Onun için en özel ettir. Lokum gibi yağsız, sinirsiz, sadece tuzlayıp pişiriyoruz. Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz.
Afiyet.
Arkadaşlar şimdi küşlememizi yedik. Şimdi Zeki İnan'da bir şöbiyet yiyeceğiz arkadaşlar. İsterseniz geçelim ve bakalım. Evet arkadaşlar, yemeğimizi falan yedik. Şu anda kaleye doğru çıkıyoruz. Devam edeceğiz. Ve size göstermeye çalışacağım. Bu şekilde gezmeye devam ediyoruz.
Fransız birlikleri 25 Aralık 1921 tarihinde Gaziantep'ten ayrıldığında kahraman Türk orduları halkın sevinç gösterileriyle şehre girerler.
Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it.
Dünya bir ev olsaydı mutfağı kesinlikle Gaziantep olurdu. Şimdiki durağımız Çulcuoğlu. Antep'e geldiyseniz Tahmis Kahvesi'nde mutlaka menengiç kahvesini deneyin arkadaşlar.
White lies, blurry lips, sweet as poison. Fell ill from your kiss. I got drunk off your demons. One sip and I'm lovesick. Built a home turned to ruins.
Followed you into the night, couldn't let you leave, want you leave. Oh, nothing left.
Evet arkadaşlar, isterseniz tatlılardan bahsedeyim. Tatlıları Zeki İnal'da şöbiyet yiyebilirsiniz. Koçak'ta da baklava yiyebilirsiniz arkadaşlar. Antep'te yemek yenilecek yerlerden bahsedeyim isterseniz size. Halil'de küşleme yiyebilirsiniz. Çulcuoğlu'nda kebap yiyebilirsiniz. İmam Çağdaş'ta mutlaka Ali Nazik ve lahmacun yiyin. Beyran çorbasını deneyebilirsiniz. Burada en son Ünal'a geldik arkadaşlar. Burada da kahvaltı yapıp katmerle günümüzü bitireceğiz arkadaşlar. Bu şekilde. Eğer bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın.